Momo Türkiye bir taraftan eğlendirirken diğer taraftan ülkemiz coğrafyasını, kültürünü öğreterek dikkatimizi ve hafızamızı güçlendirir. seksen bir ilimizin yer aldığı ayrı ayrı her kartta o şehre ait değerler yer almaktadır. Kartların üzerindeki çizimler ait olduğu şehre özgüdür. Plakaya dikkat! Her kartın üzerinde bir plaka vardır ve o şehre ait bilgilerle kodlanmıştır. Örneğin elli dört sayısı plaka kodunu gösterirken hemen yanındaki harfler şehrin bulunduğu bölgeyi temsil etmektedir. Burada M B Marmara bölgesini, yanındaki sayı ise telefon kodunu ifade etmektedir. Onların da hemen yanında bulunan kodlar ise şehirde bulunan madenleri göstermektedir. Maden kartına bakmayı unutmayın. Sıra oyun vaktinde kutudan bir kart seçerek otuz saniye inceledikten sonra hakem kartı alır ve kartın arka yüzündeki sorulardan sormaya başlar. Önce bilen takım veya kişi zile bassın. Eğer zile basmazsanız cevabınız geçersiz olacak. Aman dikkat, yanlış cevap verilirse kartı diğer takım kazanacak. İkinci oyun ise her oyuncu karta otuz saniye bakar. üç sorudan ikisini bilen kazanır.